Saygıdeğer halkımız, Halkın Kurtuluş Partisi olarak kimden ve nereden gelirse gelsin yolsuzluklarla, usulsüzlüklerle olan hukuki mücadelemiz sürüyor. Basında yer alan haberlere göre 17 belediyenin adı büyük yolsuzluklarla anılmıştır. Biz de bu hususta yargıya başvurduk. Şikayet dilekçemize delil olarak sunduğumuz Sayıştay raporlarına göre büyük çoğunluğu AKP olan bu belediyelerde dini vakıflara bağış adı altında aktarılan milyonlarca liradan tutun da hiç faaliyeti bulunmayan şirket yöneticilerine ödenen huzur haklarına varıncaya kadar yüz binlerce liralık misafir ağırlama giderlerine, temizlik işi için gerekli araçların yönetim aracı olarak kullanılmasına, bunların yerine makam aracı satın alınmasına, dini festivallere, dini vakıflara tahsis edilen ticari taksi plakası ve servis plakalarına varana kadar yüzlerce kalemde usulsüzlükler, yolsuzluklar yapılmış, Sayıştay raporları tarafından da bu durum kayıt altına alınmıştır. Yani aslında kamu kaynağı olan milyarlarca lira halk için kullanılması gerekirken kişiler, dernekler, vakıflar için kullanılmıştır. Bunlara peşkeş çekilmiştir. Biz de Halkın Partisi, Halkın Kurtuluş Partisi olarak adı anılan 17 belediye hakkında ayrı ayrı suç duyurusunda bulunduk. Şikayet dilekçemizde sorumlu bulunan belediye başkanları ve yöneticileri şüpheli olarak gösterdik. Bu kişiler hakkında görevi kötüye kullanma, ihaleye fesat karıştırma ve nitelikli dolandırıcılık suçlarından suç duyurusunda ihbarında bulunduk. Parti adına yaptığımız bu suç duyurusunda AKP'gillerin hukuk bürosuna dönüşmüş olan bugünün yargısından hukuka uygun bir karar geleceğine ihtimal vermiyoruz. Amacımız bütün bu suçları kayıt altına almak, adil, tarafsız ve bağımsız bir yargı kurulduğunda hesap sorulmasını sağlatmaktır. Saygıdeğer halkımız, Halkın Kurtuluş Partisi olarak bütün bu yolsuzlukları teşhir etmeye devam edeceğiz. Er yahut geç işlenen tüm kamu suçlarının hesabını soracağız.